Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forsaken çekiyoruz. Bu uzun zamandan sonra video atmak çok iyi bir şey. Ve yanımda bugün Musti 1700 ETV 17 var.
Merhaba arkadaşlar.
Yeah, sonunda çekiyoruz video.
Ege kanalın şifresini hatırladı.
Ya. İnternetim çok kötüydü.
Arkadaşlar bir puanla katilim. Bir puanla.
<laughs> Bana jeneratör izni verir misin?
Hayır, barda kaldım. Barda kaldım.
Yapma bana bunu. Jeneratör yapma.
Abi benim yanımda tıbbi cihaz ve Bloxy Cola var. Çok ballı bir yerde doğmuşum.
終 わらせてやるよ。
Ama katil olarak.
<laughs> Niye? Ben jeneratör yapıyorum.
I see you.
Ay yaptım. Abi two times sandım kendimi bir an.
Neresi? Ya değil mi artık şunu? Aa, selamünaleyküm.
悪く思うなよ。
Bana sataşma.
ほら、どうした。
Kime sinir oldun?
<laughs>
来いよ。
Abi işlemedi be.
Ama herkes nerede oğlum? Bir tek sistem var. Burada biri var.
終わらせてやるよ。
Burada biri var.
Abi senin pizzacılığını...
Ya.
Tövbe tövbe.
O ne diyor ki? Abi, abi göremez adam.
<laughs>
Görmez adam. Tamam neyse. Hiç kolay yok.
ほら、どうした。
Burada bir tane daha Two Times vardı.
Evet.
Arkadaşlar pazar.
終わらせてやるよ。
Bir şey soracağım.
Tamam.
Gördüğümüz jeneratör yapıyor.
Aga ben hiç görmüyorum. Abi adam burada, adam burada, adam burada. Geçiyor bak şuradan. Şu şu şu. Git. Kaçırdı bir de.
Abi. Pazara gittim azıcık.
Ben de jeneratör yapayım bari.
ほら、どうした。
Abi her gittiğim jeneratör dolu ya. Yapılmış dolu ne alaka?
O ben şu Two Times'a saldıracağım. Abi benim... Abi adam yanımdan geçti. Çıldıracağım.
Jeneratör buldum sonunda.
Abi.
行くぜ。
Çıldıracağım.
Niye?
Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Kanka adam şansa bassa beni dojluyor ya.
Abi ben de dojayım.
Ah.
ほら、どうした？
İnternet. Ege'nin olayı bende oluyor galiba. İnternet temizleşmeye başladı abi. Biraz fazla mı?
Ya adamları sataşsana.
ほら、どうした？
Yok.
来いよ。
İşlemedi. Ay ölüyorum, ölüyorum. Yapma, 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 yapma.
悪 く思うなよ。
<laughs> Tamam, seni devam et.
Bir şey alsana ya.
Hayır. <laughs> Ben de yoruldum.
İnternet. Abi dünyanın en şanslı internetine.
Abi para ve XP geldi ama tam öldüm, para XP geldi. <laughs>
Seni her son saniye mi öldürdü?
Abi öldüremedin gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Quest'te hangi kostüm alacağım da Piston taksam mı ya, kötü.
Benim internet şu an halay çekiyor bir saniye arkadaşlar.
Kim alacak aga, baksana bir. Benim şansımı gösteremiyorum da. Göremiyorum.
Ben öyle değilim oğlum. Ben şey oldu. İnternet gitti.
Ha tamam. Ben kendim devam edeyim. Sen gelene kadar. Benim şansıma bakarsın sen. Aa, John diye hitbox'ı falan yok diyorlar da. Hiç öyle değil bu ara. <laughs> Mustafa'nın int gitti.
ほら、どうした？
Oha go! Hitbox'u olan on yok diyenler olsun. Adam 2 dakikada şey oldu.
悪く思うなよ。
Bir saniye.
行くぜ。
Evet arkadaşlar, Musti telefonu açtı. Şimdi konuşabilir. Senin internet mi gitti?
悪く思うなよ。
Arkadaşlar ben videonun diğer kalan kısmında konuşarak videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Elektrikler kesildi.
Yemin et.
Vallahi yemin ederim internet kesildi.
Benim de hani orada turfo diye bir şey var ya.
悪く思う なよ。
Aga. Turfo'nun kablosu bir de turfo patlamıştı.
Abi kötü oldu bu ya.
Evet, sıkıntı oldu.
İlk böyle bir sessiz videoda böyle bir çaresizlik biraz kötü geldi.
ほら、どうした？
Evet ya. Olsun abi, bir yere çekeriz senle de.
悪く思うなよ。
Abi bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapalım. Sen şöyle yapalım. Hop. Tamam. Aa, jeneratörler bitti lan.
ほら、どうした？
Abi benim şansıma kim bakacak?
Kimse.
Ah be.
ほら、どうした？
Aa, hallettim onu, hallettim ben. Tamam. Abi şu anda çok sıkıntılı ya. Çok feci vuran bir karakter.
ほら、どうした？
Ben bir gelmeyi deneyeceğim.
Adamlara feci çakıyor.
ほら、どうした？
Arkadaşımızın yine interneti gitti.
終わらせ てやるよ。
Abi Elliot ne ölüyorsun ya? Şunu bir içelim ben. Çok boş zamanda içtiğimin farkındayım ama gitmem lazım.
行 くぜ。
Şöyle şuraya sığınayım. Bir saniye.
ほら、どうした？
Senin internet yine gitti galiba.
Of kara geceler üzerim.
Abi sadece ben kaldım lan.
行くぜ。
Ben bunu nasıl halledeyim?
ほら、どうした？
John D.
O zaman derken sen ne var?
来いよ。
Adı ne?
John D dedim ya. Yok benim yaşamam imkansız diyecektim, öldüm zaten. Şimdi kim olacak? Bir kişiden sonra ben oluyorum.
Ben şu an bilgisayarın başında bekliyorum. Belki internetten elektrik gelir diye.
Tamam.
Yes. Aa, ben bu adamla ölüyorum bu arada. Two time'deyken belki ölmem de. Bir dahakine yapayım ya. Abi. Biz gittik.
行くぜ。
Perişte var. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
ほら、どうした？
Çarptım. <laughs>
悪く思うなよ。
Abi bana ne sinirlendin be sen?
来いよ。
Abi bak herkes bana sataşıyor.
終わらせてやる。
İlk bunu öldüreceğim. İsmi hangi karakter bu? 007 neydi?
Arkadaşlar size şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Söyle buyur.
Benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.
Evet, ben açıklamaya koyarım diye düşünüyorum Musti'nin kanalında. Helal lan.
Ama
Chase.
Hotmail koyacağım belki. Bir daha kardeş şu sansür işareti koyma.
He?
Hotmail koyma. Şu sansür işaretini koyma. O hiçbir anlama gelmiyor.
Tamam.
Beni arşivledin ya. Kendi kendime arşiv açmış oldum.
<laughs> Oha abla ya. Abi ben bunu öldüreceğim he. Blue Steel. Ben bu kostümü sevdim alalım ben bunu seviyorum. Yok ya, benimki daha iyi, Timeless. En sevdiğim kostüm.
Aa, ben ya John Doe olacak ya ben olacağım. <laughs> 10 saniye bile 60 saniye bile dayanamadım. Yes sir. Kaç shorts atsam bilmiyorum. Arkadaşlar günde haftada kaç shorts veya kaç gün kaç uzun video atmamı düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Kanalın ismini değiştireyim ben ya. Onu unuttum. Ve ben oldum. O 007 N7 nerede şimdi?
Yeni adını ne koyacaksın? Roblox adını ne güzel uyumlu ne koyacaksın?
Hiç bilmiyorum. İntikam alındı. Yargı dağıtıyorum lan.
Abi biz ona yargı demeyelim. Çünkü artık katillerle herkesi öldürmek çok kolaydır.
Buff gelince
Bak gelince daha da kolay olur.
Aga BXBX'e buff geldi. Abi şu sese bak ya. Çok tatlı.
Kesinlikle bak gelmiş sanırsın.
Hayır hayır. Tepte yumuşak bir kostüm var. Baloncuk şişme kostümü var. Onu çok seviyorum. Vurunca özel ses çıkıyor da. Enerji dolduruyorum.
Abi şu Elliot'u var ya. Ha öldü. Aa, Elliot'u şimdi bulacağım. Neler neler yapacağım buna. Nerede? Chase.
Oha böyle bir düşüş yok ya.
Ne düşüşü?
Benim kanal çok düşüşe giriyor bu aralar. Benim kanal valla sakatlanmış.
Bir komple bir enerji doldurayım ben.
Abi sonra biri yanlışlıkla seni açıklamaya sabitlemiş. Evet, tanımayan biri yanlışlıkla seni açıklamaya sabitlemiş.
Abi ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun? İkimiz de birbirimize çarp. Chase.
Abi bence oyun efektli videolarını kaldırsam biraz daha iyi olabilir.
Ha?
Oyun efektli videolarım var ya şey. Bunları kaldırsam iyi olabilir.
Aga bekle bir. Şunu bir halledeyim, düzgünce söyle bir kere. Abi nasıl ya? Enerji çok çok bitiyor. Enerjiye çok büyük nerf geldi.
Bu kanalda ormanda 99 gün hayatta kal oynar mı?
Evet.
Biliyorum. Ama kanka arada bir videoyu kesersin, CapCut'tan birleştirirsin çünkü 5 saat duramayız. Ama geliriz işimize geliriz değil mi ya?
Hiç bilmiyorum. Bekle, dikkatimi dağıtıyorsun şu an.
Abi %14 ne ya? Abi 20 dakika olmuş lan. Ben kapatayım.
Bence yavaştan kapatalım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Forsaken oynadık. İzleyen kişiler için çok teşekkür ederim. Size iyi günler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir şey diyecek misin? Son 5 saniyem var.
Yok bir şey.
Abone olun.